Selam millet. Bugünkü videomuzda motosiklet ekipmanlarımızı nasıl daha uzun süre kullanırız ya da çöpe atmadan daha kolay bir yoldan e, nasıl yenileriz bunu anlatacağım. Ben daha önceden sizin için bir tanesini yaptım. Eldivenin tekini farkı görün diye baştan göstereceğim. Bu benim yaptığım. Bu da eski olan. Zaten farkı bariz bir şekilde görüyorsunuz. Bu bildiğiniz yeni gibi oldu. Yani ilk günkü haline geri döndü. Bunu da eski yaşamına <laughs> geri getireceğiz. Şimdi ilk önce videoya başlamadan önce bir tavsiyede bulunayım. Bu şekilde motosiklet ekipmanlarınızı biraz daha bütçe ayırarak deri alırsanız deriyi geri kazandırması, boyaması, yenilemesi çok daha kolay oluyor. Diğerleri çok daha çabuk yıpranıyor. Hem deri e, sizi de sürtünmelerden de kazalardan da daha iyi şekilde koruyacaktır. Şimdi direkt videomuza geçelim. En sonunda tekrar iki ürünü de gösteririm. Şöyle iç taraflarını göstereyim. Yani bir tanesi bildiğiniz yepyeni oldu. Şimdi ilk olarak benim elimde şöyle bir tane ürün var. Bu e, temizleme ürünü. Temizleme kimyasalı diye geçiyor. Elim batmasın diye eldiven giydim bir tanesine. Eldiveni elime giyip bu şekilde kullanıp göstereceğim. Şimdi şunu biraz çalkalayalım. Şöyle bir tane sünger yardımıyla uygulamasını yapacağız. İyice süngere çektirelim. Bunu kullanmak zorunda değilseniz, bunu almak zorunda değilseniz, bu benim elimde vardı diye kullanıyorum. Bunun yerine deri ekipmanınız her neyse bunu güzel bir şekilde sabunlu suyla falan işte başka bir şeylerle ne temizleyebiliyorsanız temizleyin. Şuna biraz daha yedirelim. Şöyle her tarafına temizliyoruz. Bu deriyi güzelce temizleyip boyaya hazır hale getiriyor. Dediğim gibi elinizde yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Evet. Yüzey temizliğimiz hazır. Ben de olduğu için şöyle bir tane ısı tabancası kullanarak kurutacağım bunu. Siz ısı tabancanız yoktur ya da varsa kullanabilirsiniz. Yoksa saç kurutma makinesi kullanın.
Kurutma işlemini yaptık. Saç kurutma makinesi de aynı görevi gö- görecek. Şimdi boyamızı çalkalayalım. Ben Derbi marka aldım. Siz herhangi bir marka alabilirsiniz, fark etmez. Yeter ki önemli olan likit, yani sıvı halde bir boya kullanmalısınız. Şunu iyice çalkalayalım.
Biraz daha çalkalayalım hatta.
Daha sonrasında kapağına şu eldiveni kullanayım. Kapağına bir miktar boya koyuyoruz. Süngerle uygulamasını yapacağız. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken yer parça parça, bölüm bölüm yapın. Yani böyle bocalayıp az önce temizlerken yaptığım gibi her tarafına yapmayın. Parça parça yapın. Eldivenin belirli yerlerinden başlayın. Şimdi ben ilk olarak en fazla deforme olan yerlerinden başlayacağım. Bunu ince ince birkaç kat halinde yaparsanız çok daha sağlıklı olur. Ben şimdi öyle yapacağım. Nasıl olduğunu da göstereceğim. Aldık. Şöyle göstereyim. Şöyle ilk önce kalın bir kat geçiyorum. Daha sonrasında bunu her tarafına yediriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi emdi. Boya artık boyamıyor şurasını. Bu hale geldikten sonra böyle plastik yerlere, şu an hani sıvı bir akışkan bir yüzey yok. Böyle hem temizleme, parlatma, bir miktar boyayacak böyle bu plastik yerleri. Burasını da bu şekilde yenileyebiliriz. Gördüğünüz gibi. Bu işlemi her boyanın sonunda yaptığımda pırıl pırıl olacak. Şimdi şu tarafını yapalım. Böyle ekipmanlarınız, ben şimdi bu eldivene soranlar olacaktır. Bu Venom'un D iki uzun modeli. Bunu üç yıldır kullanıyorum. otuz bin kilometreden fazla yol yaptım. Şu an <laughs> uygulamanın sonunda siz karar verirsiniz daha ne kadar kullanabilirim.
Evet, şimdi bu işlemi bu şekilde yaptıktan sonra saç kurutma makinesiyle ya da sıcak hava neyle verebiliyorsanız bu şekilde kurutuyoruz. Bu da tamam. Şimdi son kat boyayı atıyorum. Son kat boyayı dikkatli, ince ince, az önce kaba bir şekilde boya atmıştık. Şimdi şu plastiklerin aralarını boya kuruduktan sonra herhangi bir şekilde ele bulaşmıyor. Şu an elimde olanlar da kolay bir şekilde çıkacak. Boya deri için yapıldığı için deri içine çekiyor. Deriyi çok güzel boyuyor. Diğer şeyleri çok iyi boyamıyor. Elimden falan rahatlıkla çıkartabiliyorum. Bu bu hale geldikten sonra şimdi kuruttuk. Son olarak şöyle bir deri bakım sütümüz var. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz yine. Ben bu da elimde olduğu için kullanıyorum. Bu böyle biraz daha yumuşak bir doku veriyor. Evet, son rötuşlar ve tamam. Diğer eldivenimizi de alalım. Kuruduğu zaman bu da bu, bu da bunun gibi biraz matlaşacak. Gördüğünüz gibi eldivenlerimizi ilk günkü haline yerini getirdik. otuz bin kilometreye aşkındır kullanıyorum. üç yıldır kullanıyorum. Eskiyen eldivenlerimizi tekrardan geri kazandırdık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.